Herkese selamlar. C eğitim setimizin yirmi ikinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste yine sizlerle birlikte koşulları daha iyi anlamaya çalışacağız. Şimdi bir uygulama vereceğiz, bir örnek vereceğim ve bu örneği kodlamaya başlayacağız. Diyeceğiz ki bir G S M operatörü dört dakikaya kadar konuşma ücretini sıfır nokta otuz T L olarak belirlemiş olsun. Ancak konuşma süresi dört dakikayı aşarsa, bakın dikkat edin şuraya, bundan sonraki her dakika için ek olarak sıfır nokta sıfır yedi T L alacaktır. Ama dört dakikayı aştıktan sonraki her dakika için. Burası önemli. Telefon görüşmesinin süresini dakika cinsinden girdi olarak alan ve konuşmanın ücretini hesaplayan C programını yazalım bakalım. Şimdi ben konuşma süresini ondalıklı bir sayı girebilirim. Örneğin dört nokta iki dakika örnek veriyorum. O halde ben burada en mantıklı olacak şey float kullanmam. Float variable türü benim için en mantıklısı olacaktır. Şimdi burada konuşma süresini kişiden alacağız ya, o halde konuşma süresi ve ücret için birer variable isimleri vermem gerekir. Bunun için talk time ve fee adında iki tane variable adı verdim. Konuşma süresi talk time ve ücret için de İngilizce fee olarak belirledim. Zaten İngilizcesi de bunlar. Tamam. Kullanıcıdan bir girdi almam gerekiyor. Evet, burada bakın telefon konuşma süresi diye yazdım ve burada scanf ile kullanıcıdan bir tane süre girmesini isteyeceğim. Tamam. Kullanıcı diyelim süreyi girdik. İşte artık burada koşullara ihtiyacımız var. Nedir bu? Diyorum ki eğer diyorum benim konuşma sürem, bakın talk time'ım küçük veya eşitse dört nokta sıfıra. Burada ne demiştik? dört dakikaya kadar olan konuşma ücreti sıfır nokta otuz T L. O halde sabit bir ücretimiz var değil mi? O halde ücretimiz muhakkak eğer dörtten daha küçükse dört dakikadan konuşma süremiz sıfır nokta otuz T L olarak belirleyeceğiz. Ancak burada koşulumuz bitmiyor. Diyorum ki hayır diyorum. Eğer dört dakikaya eşit veya küçük değilse talk time'ım, yani konuşma sürem, o halde nedir? Ben yeni bir ücret hesaplamak zorundayım. Şimdi bu ücreti nasıl hesaplayacağım? Sabit olan sıfır nokta otuz T L'mi ilk önce ekliyorum. Niçin bunu ekledim? Çünkü diyoruz ki bakın dört dakikayı aşarsa eğer, yani else bloğu çalışırsa, dört dakikadan fazlaysa bundan sonraki her dakika için ek olarak, bakın ek olarak diyoruz. Yani ilk önce sabit olan ücreti alacak bu operatör. Daha sonra artık dört dakikadan sonraki her dakika için bizden sıfır nokta sıfır yedi T L alacak. Şöyle düşünün. Şimdi algoritmamı kurayım ve size anlatayım. Bakın talk time'ım bundan dört dakikayı çıkaracağım. Çarpı sıfır nokta sıfır yedi diyeceğim. Şimdi neden böyle bir algoritma oluşturduk onu anlatayım size. Şimdi şöyle Paint'i açayım ben size. Paint'i küçültelim. Her zaman algoritmanızı oluştururken somut bir veri üzerinden gidin. Bakın şu an somut değil. Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Ya algoritmayı oluştururken diyeceksiniz ki ben altı dakika konuştum. Şimdi dört dakikaya kadar olan, dört dakikada dahil sıfır nokta otuz T L benden alıyor. Doğru mu? Sabit. dört dakikaya kadar sabit. O halde bakın altıdan dört çıkarın. Şu iki dakikalık süre için bana ek ücret uygulayacak değil mi? Her bir dakika içinde sıfır nokta sıfır yedilik bir ücret uygulayacağı için iki çarpı sıfır nokta sıfır yedi oldu. Algoritmamızı oluşturduk. O halde diyoruz ki bakın ilk önce sabit olan sıfır nokta otuz T L'yi zaten alacak dört dakikaya kadar. Ama ben dört dakikadan sonra kaç dakika daha konuşmuşum? altı dakika olması için iki dakika daha konuşmuşum. O halde bakın şuraya dikkat edin. dört dakikayı aşarsa bundan sonraki her dakika için ek olarak sıfır nokta sıfır yedi T L almaktadır. Yani dört dakikayı aştı, altı dakika, kaç dakika aştı? iki dakika. O halde her bir dakika için sıfır nokta sıfır yedi T L de alıyor. O halde iki çarpı sıfır nokta sıfır yedi. Bu yüzden algoritmamda bakın sıfır nokta otuz dört dakikaya kadar olan sabit ücreti ekledim. Sonra dedim ki konuşma dakikamı giriyor ya adam. Örneğin sekiz dakika girdi. Şöyle düşünün. sekiz dakika girdi. Ama ben dört dakika için zaten sabit bir ücret alıyordum. Bu yüzden eksi dört dedim. Çünkü niçin? dört dakikaya kadar sıfır nokta otuz T L alıyor. Ben burada zaten onu belirtmiştim. Bakın sıfır nokta otuz T L'yi belirttim zaten. Bu yüzden ne yapacağım? Bu süreyi aştıktan sonraki her dakika için kaç dakika aşmış? dört dakika. Her dakika için bunu sıfır nokta sıfır yedi ile çarpacağım, çarpacağım ki ek olarak hangi ücretin geldiğini bulayım. Umarım anladınız. Burada dört dakikaya kadar sabit olan sıfır nokta otuz T L'yi dört dakikayı aşarsa aştığı dakika kadar, bakın ne kadar dakika aştı. Örneğin on dakika konuştuysa bunun dört dakikası zaten sabit bir ücretti. altı dakikalık bir aşım gerçekleşmiş. O halde altı çarpı sıfır nokta sıfır yedi ile ekleyeceğiz ve ücretimizi bulacağız. Bu ücreti de ekrana şöyle bir printf ile basalım. Printf ile dedi ki ücret eşittir. Burada yüzde üç F niçin? Ben virgülden sonra üç basamak istediğimi belirttiğim için nokta üç F dedim T L. Burada backslash n ve fee ücretini yazdırıyoruz. Bakalım. Şuraya dikkat edin. Ben on dakika gireceğim. Ücretimiz neymiş? sıfır nokta yetmiş iki T L. Hatta isterseniz şuradaki dört dakikaya kadar olan ücreti bir T L olarak belirleyelim. Bakın bir T L olarak belirleyelim. Şunu kapatayım, tekrardan çalıştırıyorum. on dakikalık konuşma için ne kadar almış? Bakın bir nokta kırk iki, bir T L kırk iki kuruş almış. Şimdi hesaplayalım. Gerçekten bir T L kırk iki kuruş mu? O yüzden hesap makinesini çalıştırıyorum. Diyorum ki ben on dakikalık konuştum. on dakikalık konuştuğuma göre ben kaç dakikalık bir aşım gerçekleştirdim? altı dakikalık. Ondan dört çıkarıyorum. altı çarpı sıfır virgül sıfır yedi. Neye eşit oldu? Bakın sıfır nokta kırk ikiye eşit oldu. Art. Bir de dört dakikaya kadar olan sabit bir ücret vardı. bir T L. Onu da ekliyorum. Bakın bir nokta kırk iki. Gerçekten de doğru bir şekilde hesapladı. Ya da isterseniz şurayı iki yapalım. Virgülden sonra iki basamak alalım sadece. Ve şurayı yirmi dakika girelim.
Enter'lıyorum. Bakın iki nokta on iki T L olarak kişinin faturasına yansıyacak olan ücret. Burada ne oldu? Bakın bir artı bir de yirmi dakika girdiğimiz için on altı dakikalık bir hesap aşım ücreti olacak. on altı çarpı sıfır nokta sıfır yedi olacak. Hemen kontrol edin istiyorsanız. on altı çarpı sıfır nokta sıfır yedi eşittir bir nokta on ikiye artı bir T L'ye ekliyorum. Sabit olan ücretim iki nokta on iki T L olarak gözüktü. Olayımız bu şekilde. Biraz da matematiğe giriyor tabii ki bunlar. Ancak burada if else'lerin ne kadar önemli bir kullanımı olduğunu görmenizi istiyorum. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders yine if else'leri anlamaya çalışmak için başka uygulamalarla devam edeceğiz.